Çoğu zaman keyifle uzun uzun yemek yemek, kahve içmek yerine bir yerlere yetişmeye çalışarak hızlı hızlı atıştırdığımız olmuştur. Halbuki oldukça hızlı akan hayatın içinde kendimize yarattığımız küçük molaların bizi dinlendirmesi gerekmez mi? Gazeteci ve yazar Carlo Petrini'nin bin dokuz yüz seksen altı yılında Roma'da açılan McDonald's'ı protesto etme amaçlı eylem çağrısı Slow Movement ve ayrıca Slow Food hareketinin başlangıcı olmuştur. Tüketime dayalı, rekabetçi ve hızlı yaşamın doğurduğu strese bağlı olarak yaşanan tatminsizlik duygusunu tartışmaya açan bu hareket her şeyi yavaş yapmayı değil, yeterli zamanda keyif alarak yapmayı savunur. Fabrikasyon ürünler yerine doğaya dönmeyi, kültürel yemek mirasının korunmasını, zanaatkarların ve çiftçilerin desteklenmesini hedefleyen Slow Food hareketi bin dokuz yüz seksen dokuz yılında on beş delege ülkenin imzasıyla uluslararası bir boyut kazanmıştır. Yavaşlama hareketi bugün sadece Slow Food'la sınırlı kalmamış, cittaslow, yavaş şehir, yavaş moda, yavaş mimari, yavaş seyahat gibi birçok alana yayılmıştır. Peki siz bu listede nelerin olmasını istersiniz? Yorumlarda bizimle paylaşabilirsiniz.